Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle vlog çekeceğiz. Bu yine biz vlog çekiyoruz. Yine arkamda ablam var. Sürekli videoda kendini göstermek için konuşuyor. Şimdi nişana gidiyoruz. Bakın ablam bu. Ablam. Aa. Şimdi nişana gidiyoruz. Nişanda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Otoparktayız. Çıkıyoruz. Hadi gidelim. Dıt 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 dıt. Bakın burası Elazığ. Hiç fark etmemiştiniz değil mi Elazığ olduğunu? İstanbul değil, Elazığ. Elazığ burası. O altı nokta sekiz büyüklüğündeki depremin yaşandığı yer. Bakın. Ben Ruhi Çenet'im artık. Elazığ turu yapıyorum. Elazığ'da altı nokta sekiz büyüklüğünde deprem. Şok şok şok. Neyse arkadaşlar. Pukka'da görüşürüz. Pukka.
Mado.
Evet arkadaşlar, şimdi düğüne geldik. Şurada saklandım. Kimsenin sesi gelmesin diye. Çünkü burada halay çekiyorlar. Korona var, burada halay çekilmez. Bakın arkadaşlar, bize pasta getirdiler. Şimdi ben bu pastayı gömeyim, geliyorum. Arkadaşlar yemedim çünkü maskemi çıkartmam lazım. Maskemi çıkarsam korona kapar, o yüzden yemeyeceğim. Ama bakın burada cips var. Cips yiyebilirim.
Çok güzel olmuş. Ben de çok sevdim.
Aa.
Harika.
Aa. Hayatımda bu kadar kötü bir cips yemedim. Neyse arkadaşlar. Tekrar başlasın zaten kayıt. Görüşürüz.
Evet, bir açtıkları yeri bir daha anlatmayın.
Arkadaşlar canım sıkıldı. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yarım saattir düğünden başım şişti ya. Arkamdan da insanlar geçiyor. Yazık bana. Ne yapacağımı bilmiyorum. Alright. Maskemi çıkartamıyorum. Halay çekiyor maskem. Neyse arkadaşlar. Çıkışta görüşürüz. Evet arkadaşlar, bitiyor vlogumuz. Şimdi Mado'dan geldik. Biz Mado'ya gitmiştik. Ben Pukka söylemiştim. Ama Mado'ya geldik. Neyse arkadaşlar, vlogumuz bu kadardı. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.